Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar, bu videomda da sizlere kadife ipten kız çocukları için yaptığım bandajayı anlatacağım. Kış aylarında kulaklarını ve başını sımsıcak tutacak bir model oldu arkadaşlar. Ben önceden başladım, biraz ördüm. Başlarken on beş zincir çektim arkadaşlar. on beş zincirden sonra artı üç zincir çekip üç zincirden sonra bu modeli örmeye başladım. Biraz devam edeyim sizin görmeniz açısından. Üstüne dolayıp ikisini birlikte çekiyoruz arkadaşlar. Kolay trabzan yapıyoruz. Bir kere çekiyoruz, bir kere de çektiriyoruz. Çok çabuk örülüyor arkadaşlar. Çok da kolay bir model. Elinizde ipiniz varsa hemen örün derim. İki zincir çekip geri dönüyorum. Aralara batıyoruz arkadaşlar. Tığım benim üç buçuk numara. İpim oldukça kalın.
İki zincir çekip geri dönüyorum. Ben biraz enli yaptım hanımlar. Ben on beş zincir çektim. Siz on zincir çekip on on bir tane bu fıstıktan yapabilirsiniz. Benim yaptığım kız çocuğu sekiz on yaşında. Biraz atkı gibi de şal olarak da kullansın istiyorum. Başına takmadığı zaman boynuna taksın. Onun için enli yaptım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane fıstık olmuş. Bu kenarı saymıyoruz. Siz on tane de yapabilirsiniz şöyle. iki, dört, altı, sekiz, on şöyle olacaktır. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay örmesi var. Çok da şık duruyor kız çocuklarında. Ben biraz daha öreyim. Dikme işleminde tekrar beraber dikeriz arkadaşlar. elli beş santim ördüm arkadaşlar. Ben e, torunumun başına ölçtüm. sekiz yaşındaki torunuma tam oluyor bu. elli beş santim. Siz de e, çocuğunuza ya da torununuza örmek isterseniz başınızı başını ölçüp ona göre e, uzunluğunu yapabilirsiniz. İpimden biraz kaldı. E, nasıl başladığımı da göstereyim size. Gayet gevşek zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu on tane, üç tane de fazla çekiyoruz. Tığımızın başına dolayıp üçüncü zincirimizden çıkıyoruz. üç tanesi kenarda kalıyor. Başlıyoruz örmeye. Bu on, on, on üç zincirle de dört beş yaşında çocuklara örebilirsiniz. Sonuncuyu yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane fıstık olmuş. Kenarları saymıyoruz. iki zincir çekip geri dönüyoruz. Buradaki aralardan devam ediyoruz.
E, yayında örgüye başlamak, e, kıymadan başlayacak. Arkadaşlar e, köyümüzün e,
Böyle arkadaşlar, daha fazla örmeme gerek yok. Bunu istediğiniz kadar uzunlukta örüp dikebilirsiniz. Ben şimdi dikme işlemine geçiyorum. Şu ipimi dışarı çıkarayım.
Arkadaşlar e, fizyolojik olarak e,
Kadife böyle oluyor arkadaşlar. Hemen dökülüyor. Şöyle, şöyle tutup dört katlı yapıyoruz bandajımızı. Benim büyük iğnem olmadığı için tığla yapacağım bu işlemi arkadaşlar. Bir buradan, bir buradan, bir buradan alıp hepsini birlikte çektirip sabitleştiriyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bunu ben denedim arkadaşlar. Kalın olmuyor, belki kalın oluyor diye düşünürsünüz. İğne olsa daha iyi ama bu e, ipi takacak iğnem yok. Onun için uçlarından tutturup hepsini birlikte örüyorum.
Eğer bulamazsanız e, bir arkadaşlar arkadaşlar e, belli bir kullanmak böyle kullanabilirsiniz. Ona da böyle bir var. İkisi arkadaşlar ne yapar? E, yavaş yavaş e, bu verdiğimiz materyalde arkadaşlar yuvasını, yuvasını örmeye başlayacak.
Arada atlamayalım. Dört tane katın hepsini tığımıza alalım.
E, öyle arkadaşlar zaman zaman yuvasını yuvasını arkadaşlar daha doğru ağzını açar arkadaşlar tekrar yuvasını çıkartabiliriz. Bunları da çok fazla arkadaşlar önemsemiyor. Yani hani yuvasını yaptı tekrar vermiyor. Ben yuvası diye düşünmüyor arkadaşlar. Böyle bir nevi oyun oynayan yuvasını arkadaşlar zamanla hazır hale getirir. Mesela şu an e,
İçeride katımızın biri kaldı.
bu şekilde davranıyor. Yuvasını defalarca rahatsız arkadaşlar bu şekilde bu şekilde devam ediyor. Bir yerde belki yuvasını yaptı. Yuvasını tekrar güzel arkadaşlar. Şimdi e, Burada seyirci arkadaşlar mümkün bir şekilde yanına ve yavaş yavaş e, yine örgü sesini girmiş sağlar. İlk başta sık yapmaya başladıkça arkadaşlar artık yavaş yavaş e, artı ikinci daha çekmeye başlar. Artık arkadaşlar onun verdiği saniyelerle hareket ederek e, dışarıya çekmeye başlar. Arkasından arkadaşlar bir yandan
Böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi çevireyim.
e, yaptığı sağlıyor arkadaşlar. Özel bir sağlıyor ve artık saniyelerle yine ortaya çekiyorlar.
Çok güzel bir ekleme oldu.
Arkadaşlar e, bu biliyorum arkadaşlar kenarları kenarken bayağı geliyor. E, yine arkadaşlar e,
Böyle arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Sizlere faydalı bir videom olmuştur yine. Başörtü yapmayan hanımlar kendine de örebilir. Çok şık oluyor, çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsanız, eğer beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi ve o güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.